Evet hocam.
Sevgili Sadık Hocam, Demirci Fatih Camii Kur'an kursuna teşrif ettiniz. Bu yüreğinizden dolayı sizi kutluyorum. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Ee, evlatlarımıza faydalı olabilmek, nasıl ki insanlar şu geçici dünyada e, rızkını temin etmek için, hayatlarını kurtarmak için nasıl ki mücadele ediyor, imtihanlara giriyorlar, T E O oluyor, K P S S oluyor, şu oluyor, bu oluyor. İşte evlatlarımız da ahiret yurdunda rahat, huzurlu, Allah'ın rızasını kazanmak için, cennet-i alaya kazanmak için işte buralarda bizler de bunlara dini eğitim veriyoruz. İnşallah e, çocuklarımızın teveccühü iyi. Şu dört tane evladımız inşallah bu sene e, hatim yapacak.
Çok güzel hocam.
E, ayrıyeten tecvid dersi de verdik. Tecvidleri uygulayarak sizleri inşallah okuyup diğer camiye gelemeyen, gelmek isteyip de gelemeyen evlatlarımıza inşallah bu evlatlarımız örnek olur diye düşünüyorum.
Örnek mi olsun? Hocam bir de kısaca bu öğrencilerimiz neler öğreniyor yaz Kur'an kurslarında?
Yaz Kur'an kursunda e, her şeyden önce çocuklarımıza şunu söylerim. Her şeyden önce taharet.
Aynen, temizlik.
E, temizlik tabii. Tuvalet adabı, yemek yeme adabı, konuşma adabı, efendim taharet, daha sonra büyüklere saygı, küçüklere sevgi, kul hakkından, e, otuz iki farzı, Allah'ın sıfatlarını bu şekilde bunların tamamını namaz nasıl kılınır, namazda mesela nelere dikkat etmemiz gerektiğini, abdesti neler bozar, hep bunları inşallah dolu dolu evlatlarımızla yaşıyoruz.
Büyüklere saygı hocam, değil mi?
İnşallah eğitim öğretim yılı açıldığında cumartesi pazar dahi evlatlarımız hatim yapacak, evlatlarımız iştirak ettiler. Onlar artık hatim yapmayı hak kazandılar.
İbrahim hocam, sen yıllardır yaz Kur'an kursu veriyorsun.
Aynen hocam.
Kurs bitiminde sana çocuklarını gönderen veliler geri dönüşümde bulundular mı? Hocam Allah razı olsun, çocuklarımız çok şey öğrendi diye.
Ya şimdi o konuda e, siz e, bir söze değindiniz. Ben e, hatta bak bunu camide de söylemek istiyordum cumalarda. Hiçbir e, ailemiz o konuda benim evladım Kur'an kursuna gitti tamam. Acaba bir, yani bir veli gelip de benim evladım nasıl hocam, ne gibi eksikleri var, yaramazlık yapıyor mu, uyum sağlayabiliyor mu gibi maalesef takibat yok.
O konuda
Olsa daha da verim artar diye düşünüyorum.
<clears throat> şunu söylemek istedim hocam. Ha, kurs sonunda hocam işte Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş, davranışlarında düzelme olmuş, kursun faydasını görmüş demiyorlar mı size?
Tabii o konuda çok memnun.
İşte onu soruyorum, memnuniyet.
Ehe, tabii memnuniyet. Mesela e, Birkaç tane öğrencimiz sabah namazına dahi geliyor.
Ne güzel.
Evet, sabah namazına dahi geliyor. Bu evlatlarımızdan mesela öbür taraftaki talebelerimiz de mevcut. Her ezan vakti, ezandan sonra ezan duasını bir talebemiz, kameti bir talebemiz okur. E, bu hatim yapacak öğrencilerimizden e, inşallah Hüvallahüllezî'de iki tane, üç tane kişi okuyor. Bir tane evladımız Ali İrfan Hüvallahüllezi artı Âmen Resulü dahi okuyor. Yani cemaatimiz çok hoşuna gidiyor. Çok teveccühünü kazanıyor. Artık bunlar bizim geleceğimiz. Biz bu dünyada var ise yarın bu cami sizlere emanet deyip de memnun kalıyorlar.
Hocam çok güzel. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun hocalarımız.
Eyvallah. Cümlemizden inşallah. Bunlar da bizim ahiret sermayemiz hocam.
Aynen.
Bunları çok severek ben derim, her bütün öğrencilerime derim ki yavrum sadece sabah on ile on iki arası bir arası değil. Siz yeter ki çalışın, azim gayret gösterin, fedakarlık bizden demiştimdir hep. Dedim mi çocuklar?
Evet.
Evet. Yeter ki gayret olsun. Yeter ki bunlar bizim ahiret yatırımımız. Biz bu dünyadan göçtükten sonra mal mülk bizi kurtarmayacak. İşte evlatlarımızın ibadetleri yaptıklarında, dinlerini, imanlarını yaşadıklarında biz bunlarla iftihar duyacağız inşallah.
Aynen. Dediler ki bir zamanlar İbrahim Sevgi hocamız vardı. Bize Kur'an-ı Kerim öğretti, dualar öğretti. Sizin arkanızda da bir dua okurlar hocam.
Aynen öyle. Aynen, aynen inşallah. İnşallah.
Hocam.